Selamünaleyküm. Yecüc ve Mecüc bazı nur talebeler farklı görüşleri var. Dünyayı istila edecek varlıklar mıdır? Aslında Risale-i Nur talebelerinin farklı görüşlerde olması çok garip. Yecüc Mecüc meselesinde. Dabbetul Arz, Yecüc Mecüc. Beşinci şuada bunlar izah ediliyor. Hem de şüpheye mahal bırakmayacak derecede açıklıkla söyleniyor. Yecüc Mecüc, kapitalizm bunu mecbur edecek. Yecüc Mecüc'ü ortaya çıkmaya kapitalizm mecbur edecek. Avrupa şişkolukla uğraşıyor. Bu şişkoluğu nasıl ortadan kaldırırız diyor. Biz eskiden ona şişkoluk diyorduk. Şimdi onlara obezite, obezite diyorlar. Bizim zamanımızda ona şişkoluk diyorduk. Şişko, şişko patates. Şişko. Avrupa şişkoluğu nasıl indirecek diye, partlarını nasıl aşağı indirecek diye uğraşıyor. Afrika açlıktan nasıl kurtulacağım diye söylüyor. Asya, İslam alemi açlıktan nasıl kurtulacağım diye. Çin açlıktan nasıl? Asya tamam öyle. Asya tamam öyle. Herhalde bu altı milyar insanın beş buçuk milyarı belki daha fazlası açsa, beş yüz milyon insan karnı toksa, beş buçuk milyardan yahut beş milyon insanın karnı toksa, beş, beş, beş yüz milyon insanın karnı toksa, o açlar o ekmeği onlara yedirmezler. O açlar o ekmeği onlara yedirmezler. Bunların hepsi de muttaki mümin değil ki Allah'ım sen bunların belasını ver diye seccadesinde otura. Onlar öyle değil. Onlar bu hainler bizim malımızı gasp etti. Bunların boynunu büküp elindeki kendi malımızı alacağız derler ve alacaklar. İnsanlar esareti parçaladığı gibi ecirliği de parçalayacaktır. Çin, yeryüzünde kullanılan on altı eşya, on, yüz, yüz eşyadan on altısını yapan bir devlet. Yeryüzünde ne kadar imalat varsa yüz tanesinden on altısını Çin yapıyor. İşin vehametini anlayın. Gücün, kuvvetin ne kadar olduğunu anlayın. on altı. Beşte biri kadar hemen hemen. Ne demek bu? Yeryüzündeki bütün imalatların yüzde yirmisini Çin yapıyor. Çin neyle yapıyor? Bir avuç pirinçle yapıyor. Devlet o kendi o işi yapana bir avuç pirinç veriyor. Bir tane de yarasa veriyor.
Ye. O Çinli buna razı olmaz. Yakındır. Bir lider bulur Çin. Çin'in Maçin'den bir lider çıkar. Cengiz Han gibi. Timuçin Cengiz Han mıdır? Timuçin. Gir bakayım Timuçin. Timuçin Cengiz Han mı?
Timuçin ayrı.
Hı?
Timuçin ayrı, Cengiz Han ayrı.
Diğer ismi.
Ayrı ayrı biliyorum ben.
Diğer ismi diyorlar.
Gir bakayım.
Cengiz Han.
Hı?
Cengiz Han çıkıyor.
Cengiz Han. Karışık işleri ben senden iyi bilirim. Orası yine bir Timuçin çıkarır. Ve ondan sonra da bu Avrupa çok kolay zayıflar. O kadar kolay zayıflar ki böyle karnına basacaklar, pıh, vücudun her tarafından kan fışkıracak. Ondan sonra yaptığı zulümlerin ne olduğunu anlayacak. Yecüc Mecüc böyle yapacak. Bu Risale-i Nur'da yazıyor, beşinci şuada yazıyor. Başka anlaşılacak, yanlış anlaşılacak tarafı yok. Bu çıkan korona da Dabbetul Arz değil. Onu da Risale-i Nur yazmış. Evet. Yecüc Mecüc netice itibariyle aç insanların tokluktan patlayanları patlatacağı bir hadisedir. Bil fiil beşer hadisesidir. Ayaklanma hadisesidir, isyan hadisesidir, inkılap hadisesidir. Bu yaşanacaktır. Bu yaşanacaktır. Yeryüzü tamamen modern kölelerle doludur. Yeryüzü tamamen modern kölelerle, işçilik modern köleliktir. İnsanlar bunu hazmetmeyecekler, parçalayacaklar. Herhalde başka sualin yok Mustafa Bey. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.